Bir şeyler çıkmaya başlıyor gibi.
Of, bok gibiyim ya.
Hayır. Sadece nasırlarının sertleşmesi lazım.
Evet.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi mi?
Evet.
Aa, vay be. Tahmine başlıyorum.
Ne yani, sürprizi berbat mı etmek istiyorsun?
Bilmem ki. Yoksa dinozor mu?
Tahmin yürütmeyi kes, laf alamazsın.
Ah, tamam. Yoksa e, fil mi?
<sighs>
Üstü açık araba mı?
Hayatta bulamazsın.
Peki yavru köpek mi? Bir sürü kedi yavrusu.
Enik mi diyorsun?
Enik de ne?
Kedi yavruları işte.
Niye kedi yavrusu demiyorsun?
Çok yürü, az konuş. Dikkatli ol.
Olurum.
Pardon.
Ah!
<laughs>
Manyak mısın sen ya?
Suratının halini görmen lazım.
Ya boğulsaydım?
Abartma, hiçbir şey olmaz. Kendine daha çok güvenmelisin ufaklık. <laughs>
Gülmeye devam etsen ihtiyar. Sen görürsün.
Hadi bu taraftan.
Ne kötüsün ya.
Yüzmen gelişiyor. Unutma, sağa sola sallama. Sadece...
Suyu tüm kolunla birlikte it. Vesaire vesaire.
Derdimi anlatabildiğime sevindim. Eli, gel de şuna bak. Şu geyiği gördün mü?
Nerede?
Bak hemen şurada gördün.
Evet. Evet gördüm.
Evet.
Şeye benziyor. Nasıl oluyormuş?
Çok iyi geldi.
İtilen olmak nasıl bir duyguymuş bakalım.
Yani aslında burayı zaten yüzerek geçecektik.
Ödeştik işte bak. Kızdın ve darıldın.
Şu anda çok kızdım ve darıldım. Şimdi gel hadi.
Öf. Hı.
Dalarak geçmemiz gerekecek. Derin nefes al.
Tamam, hallederim.
Yoksa... Hıyarlık ettiği için özür dilemek isteyen altıncı sınıftaki tarih öğretmenim mi?
Pardon, anlayamadım.
Arkadaşım ne zaman ateş böceklerine terörist dese tartışırdık. Bu yüzden çok ceza alırdık.
<clears throat> Milletin tepeni attırmasına izin vermemelisin.
Onlar da hıyarlık etmesin.
Bu bir bahane değil. Bir dalış noktası daha.
Beni nereye götürüyorsun? Yoksa... Ee, yeni ayakkabılar mı?
Yeterince ayakkabın yok mu zaten?
Pek sayılmaz.
Gel. <clears throat>
Pekala. Siktir et. Pes ettim.
Aa, güzel.
Ama belki ee, dev bir çizgi roman koleksiyonudur. Yok, dur. Yeni bir D V D koleksiyonu mu?
Evet.
İyi de hangisi?
Evet. İşte.
Lazer diske ne dersin? Öyle bir şey varmış. Yok artık Joel.
İşte geldik.
Aman tanrım, bu cidden bir dinozor.
Aynen öyle.
Joel!
Sürpriz.
Vay anasını. <laughs> Bildiğin dinozor oğlum bu. Dev kertenkelelerin kralı. Amma büyükmüş.
Wyoming Bilim ve Tarih Müzesi. Ah, bu yeri nasıl buldun?
<laughs> Maria. O bana bahsetmişti. Tam senlik diye düşündüm.
<laughs> Doğru bilmişsin. Bu da ne?
Ee, kitap.
Bir dinozor kitabı.
Hmm, tamam.
Pekala. Abi ya.
<clears throat>
Denemek ister misin?
İstemem.
Hı, sen bilirsin. Vay be, şu pençelere bir bak.
Bu bir Velociraptor.
Aslında bu bir di... Deinonychus.
Hmm, Velociraptor olduklarına kesin eminim. Evet. En azından izlediğim filmde bunlara öyle diyorlar.
Hmm.
<clears throat> Aa, merhaba, affedersiniz, dinozorlar şu an meşgul.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, bir saniye, dinozorlardan biri buradaymış. Joel, telefon sana.
Çok komik.
<laughs> Bence bayağı komik. Anladın mı? Yaşlısın ya.
Ha, anladım tabii.
Peki. Compsognathus. Uh, bu ufak şeyler için amma uzun bir isim.
Evet, etrafını sarıyorlar.
Onu da mı filmde gördün?
Aslında evet. Ama başkasında. Bir devam filmi vardı. Kötüydü ama.
<laughs> Joel, bak! <laughs>
Bu e, şapkalı bir dinozor oldu.
Buna şapkozor deniyor. Triceratops üç boynuzlu yüz demekmiş.
O boynuzun ucunda olmak korkunç bir şeydir herhalde. Triceratops. En azından tanıdığım biri var.
Dimetrodon uç yırtıcılardan biriydi.
Uç yırtıcı da ne demek?
En taşaklı yırtıcı demek işte.
Hmm. Bunun için fazla minik.
Benden mi bahsediyorsun? Gallimimus'un adı tavuk taklidi demekmiş. <laughs> Bu isimleri kim koyuyor böyle?
Bilim insanları.
Evet, salaklarmış.
Vay be, bunun beyni ceviz kadarmış.
Ee, hadi canım, anlaşılan ortak bir yönünüz var.
Ha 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 ha, çok komik. Velociraptor. Joel, senin bahsettiğin bu işte. Velociraptor.
Çok küçükmüş. Galiba filmlere güven olmuyormuş.
Müzelere çok gider miydin?
<laughs> Evet. Evet, Sarah bayılırdı. Teksas'ta beni sürüklemediği müze kalmamıştır herhalde.
<laughs> Zürafaya benziyor.
Evet, benziyor değil mi?
Hey!
Bayağı karizma oldu.
Demiştim. Bı. Hmm. Mü. Hmm.
Bundan haberin var mıydı?
Ay, hoşlanmadın. Ee, geri dönebiliriz.
<laughs> Hiç de bile. Oha! Hey Joel, tüm gezegenleri sayabilir misin?
<clears throat> Meraklı ve dingin mizacıyla jöle sürüp uykudan neşeyle parladı.
Aa, sana inme falan mı indi?
Meraklı Merkür ve Venüs, mizacıyla Mars.
Ha, tamam, anladım. Bayağı iyiymiş ama. Hey Joel, uzaya giden ilk hayvan hangisiydi tahmin et.
Eh, tahmine gerek yok, maymundu.
Hayır, meyve sineğiydi. Evet, bin dokuz yüz kırk yedide. Yüksek rakımda radyasyon etkisini görmek içindi. Ve sağ kalabildiler.
Vay be, amma da akıllısın.
Sağ ol.
Süper sineğe dönüştüler mi?
Ne? Hayır. Oha.
Bir ilginç bilgi daha söyle.
Hmm. Astronotlar ayın barut gibi koktuğunu söyler.
Çok ilginç bir bilgi. Nasıl yani? Peki nasıl şey...
Ha, şey, aydan aldıkları numuneleri içeri götürürlermiş. Ve onları koklarlarmış herhalde.
Peki sıradaki?
Sen söyle.
Ee, soru sor.
<laughs> Ne bileyim ben. Uzaya çıkan ilk insan kimdi?
Ha, bu kolay. Yuri Gagarin.
E, Gagarin böyle mi?
Gagarin mi? Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Sadece okudum işte. Her neyse. Gagarin on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde uzaya çıktı.
Bayağı etkilendim. Bu konuda kaç kitap okudun sen?
Hadi Joel, inanılmaz değil mi?
Bunu neden beğendiğini anlatsana.
Hmm, bilmem ki. Senin zamanındaki insanlar. İşleri kolaymış.
Hmm. Göreceli bakarsak evet, sanırım.
Yani uzaya gitmelerine gerek yokmuş ama yine de gitmişler. Yani taşaklılarmış.
<laughs> Taşaklılar. Pekala evlat. Anladım.
Hey, uzay mekiklerinin ısı kalkanları kumdanmış, biliyor muydun?
Hayır, bir tür kalın kauçuk diye düşünmüştüm.
Hayır, kumdan. Rica ederim. Bir tane daha.
Gönder.
Astronotlar kendi çişlerini içer. Filtreleyip. Yani öyle işte.
<clears throat> Mecbursak yapacak bir şey yok.
Evet, bu daha az ilginçti sanırım. Burada ne var?
Gitmek için erken. Keşfedecek çok şey var.
Ha, peki. Tamamdır. <sighs> Olay budur.
Bunun direksiyonu nerede?
Rover'larda direksiyon olmaz. Manevra kolu var.
Ha. Dur biraz. Bu gerçek olan mı?
Gerçeklerini ayda bıraktıklarına göre bence hayır.
Sence kaç kez Ay'a gitmişizdir?
Ee, iki kez.
Altı kez.
Emin misin?
Evet, tabii ki. Benimle yedi olacak. <laughs> Çok havalı.
Peki içi nasıl kokuyor?
Uzay gibi. Ve toz gibi. Oha! <laughs>
Önden buyur. Kafanı vurma.
Çok acayipmiş.
<laughs> Pekala.
Piu piu piu.
Vay be.
Oha ya.
Baksana ne kadar çok düğme var.
Ah, felaket bir şeymiş. Ah be. Hayal edebiliyor musun? <laughs>
Nice senelere ufaklık.
Bu ne ya?
Bu, bulmak için bayağı uğraştığım bir şey. Al hadi.
Gözlerini kapa. Güven bana, tamam mı?
Tamamdır.
thirty seconds and counting. Astronauts report it feels good.
<laughs>
T minus twenty-five seconds. twenty seconds and counting. T minus fifteen seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. six, five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour. Liftoff on Apollo eleven.
Ee, beğendin mi?
Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
<laughs> Rica ederim ufaklık. Ne dersin ufaklık? Bakınmaya devam mı?
Tamam o zaman.
Tamam. <clears throat> Evet. Hey. Dünyaya hoş geldin.
Süpermiş.